Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir pubg mobile videosu ile beraberiz. Yine yanımda dört kişilik normal tanıdık simalar var. Birinci olmaya çalışacağız kısaca.
Yanımda adam var.
Adam geldi.
Benim de ayak sesi var.
Uzun var, tamam. Nerede basalım hemen.
Burada, aha şurada. Şurada. Allah dur ya. Sabit dur. Ko koç.
Havada
Başkaları da sıkıyor.
O S K P buldum.
Hiçbir şey yokmuş bunda da ya.
Alırım. Ölen var mı?
Yok, şu anlık yok.
Şuralarda adam var, dikkat edin ha.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Nereye benim? Ben zaten göremiyorum. Ben
Tamam. Korktum vallahi aman adam ya.
burada bir şey yok oğlum, hepsini aldım ben.
Ya.
Adam ha.
Ama yok.
Alo beyler, ne yapıyorsunuz?
Ah be, beni de düşürdü ya.
Oo.
Eren sen fantezini alana kadar ben ben şu doğru.
Oğlum beni de aldılar.
Tam buraya gel Eren. Senin hemen bizi gel.
Oğlum adam, oğlum adamlar ne yapıyor size?
Tam bizi.
Fantezi mi uyguluyor yukarıda? Ta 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 ta.
Gel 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 beni kurtar. Gel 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 gel. Aferin lan Eren.
Tabii yapıyorum ben oğlum bu işi.
Aferin lan Eren. <laughs> Adamı direkt öldür. üç seviye kaskı falan vardı. Git öldür çabuk.
Gel buraya, kaçma. Allah belanı vere Caner.
Ha ha maşallah.
Eren öldü.
<laughs> Caner. Adamı düşüreyim derken kendim düştüm.
Maşallah.
Gel. Şu adamı öldür önce.
Adam nerede?
Burada önümde bak. Öldü tamam.
Öldü o. Diğer adam nerede?
Dışarıdan sıktı bana. Gel beni kaldır.
Yaşlı yaşlı tamam.
Yanıma gel. Yanıma gel.
Geldim geldim. Şöyle geleyim.
Oğlum üç, dokuz milim mermi varsa yere atsana.
Yok ki.
Ya da kırk beş A C P.
O da yok.
Bende yüz elli tane falan vardı, git de benden al.
Sadece bandaj var ya. Caner kaskı bağ bırak la.
Aldım bile.
Bak ya.
Al oradaki kaskı.
Hani oğlum kask yok burada, bırakmamış.
Vardır vardır.
Yok bırakmamış.
Adam vardı burada bir tane daha.
Caner ayak sesleri geliyor.
Hop sıkıyor bana.
Dur dur bir içeri gir, canımı fulleyim. Action'a girme.
Gördüm. Adam aynı i seksen beşteki bizimle aynı binada.
seksen beş.
Kapıdan çıkarken dikkat et. Kapıdan çıkarken dikkat et.
Gördüm. Gördüm, vurdum.
Lan orta yerde durma, öldürür.
Öldürsün. Hadi yiyorsa çıksın öldürsün.
Lastik lastik salta.
Vallahi öldürdü.
Attı böyle.
İki tane vurdum ya.
Gördü. Ben buradan geriye çıksam şöyle adam göremez mi?
Allah öldürürüz ya. Bak sizi görmüyor da burada öyle. Lastik lastik salta.
Bu adam başımıza bela oldu ya.
Eren yürü alana gidelim. Sola gitme, sağa gel. Sağdan hadi gidelim.
Canım yok ya. Bandaj bandaj var mı?
Eren
Bende
Ha gel.
sağ solundaki evinde kit vardı.
vardı lan bir tane kit. Aldınız mı?
Solundaki evinde kit vardı bak.
Şöyle mi?
Ha karşı oradaki evde solda solda.
Al. Al al. Neyse. Gel atayım ha gel.
Fazla bir mermim de yok ha Caner.
Solunuzda da araba var. Solunuzda da araba var.
Ne mermisi lazım?
Heh.
Ne mermisi lazım?
yedi altmış iki. yedi altmış iki.
Yok.
Benim S K S'yi aldınız mı? Bende S K S var bakalım.
Şu an oraya dönemeyiz. Adam buraya alandan çıkıyor. Şurada biraz daha loot yapak Caner.
Adamdan kaçıyor şu an ya. Yapak hadi.
Hayır o bizden kaçıyor. Lütfen bakış açını değiştir.
Alana gidin bence direkt.
Alandayız değil miyiz? Değilmişiz.
Evet.
Çıktık bir daha çıktık. Oralara girilmişim ne?
Bence girilmemiş. Bence yani kesin girilmemiş.
Ya da bot girmiş.
Hani kimse üç seviye kaskı ardında bırakmaz.
M dört yüz on altı ile birlikte hem de.
<laughs>
Eren adam geldi.
Nerede? Bekle geliyorum. Ölme ha.
Eren yardım.
Botçuk.
Geliyorum geliyorum. Aha kapının önünde senin.
Karşında.
Ya yapıyorum ben bu sporu ya.
Benim bilim üç seviye yedi var.
Bot burada değil.
O mermi kalmadı. Uzi ile geziyorum ya.
Nasıl Uzi ile geziyorsun ya?
Uzi Vektör.
Gel burada U M P var.
Bu M P'nin mermisi yok.
Burada var.
Demiyorum bu sefer vektör oynayacağım.
I got supplies.
Geç lan şuradan. Ah. Geçemedim.
Eren Allah kahretmesin ya.
Ben ne yaptım abla? Hadi lan on dört kişi kaldı. Birinci olursunuz ha.
İnşallah. Buralara girmişler ya.
Kesin, kesin öldü.
Vallahi Caner ileride karşıma U M P çıkıyor. Bence bu bir işaret almalısın. Dürbün istiyor musun ayrıca?
dört x'im var.
İyi. Benimki soru.
Dersen üç x vereyim.
Ben de aynısını sana diyeceğim.
Hadi yürü gidelim.
Hadi gidelim. Gel.
Atla arabaya.
Sen gel, önündeyim ben. Devam.
Aa, karşımızda drop var lan.
Hani? Hadi yürü. İkinci silahım da pompalı ha.
Ha ben vektör M on altı.
Bas bas bas.
Bak sesi. Aha adam var orada bak.
Adam var ya oğlum, görmüyor musun?
Gidin hemen.
Ben görmüyorum. Bakalım uzaktan mı adamlar, uzak adamlıktan mı uzaklar falan. Nerede oğlum?
La boş yapma, adam gitti ya.
Yedirdi lan.
Ha.
Duvarın şeyin arkasında, ağacın arkasında.
Hangi ağacın oğlum?
Solundaki. O ağacın solundaki ağacın arkasında.
Marked a location.
Bizim arkamızdan ateş geliyor. Allah.
Abo! Şu cana bak lan. Adam headshot vurmuş.
Küçük evde herhalde. Oturunca da göremiyorum ki. Kardeş gel bizi uğraştırma alan.
Ya alanı bekleseniz o zaman. Alanı bekleyin. Adam gelsin.
Allah belanı vermesin ya. Caner biz bu arkamızı sağlama dönmedik.
Bence alta doğru kaçın bak.
Şöyle gidelim.
Marked a location.
Şuraya gidelim bak.
Adam molotof falan atıyordum, bekle.
Şuraya gidelim şuraya.
Marked a location.
Arabayı sen mi kullanıyorsun? Allah belanı.
Tabii.
Ya Eren de vurdum lan.
Ee, sıkamaz ki.
Eren'e iyi vurdu şöyle.
Nerede la bu adamlar?
Onlar şimdi çıkacak drop'un orada.
Hele orayı kes.
Drop ne taraftaydı ya?
Oğlum drop gözüküyor buradan zaten. Şu ağacın arkasında.
yetmişe bak yetmişe.
Bak şurada.
Ya gördü şu an.
Marked a location.
<laughs> Bence o adam oradan gitmiş.
Bence de.
Anam.
Gidiyor.
Hop. Karşımızda Eren yat.
Yatayım mı?
Ama karşıda bak karşıda.
Karşımızdaki arabanın olduğu yerde.
Bak bak. Bak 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 sola sağa dön, biraz sola dön, biraz sola dön,
Hani lan?
Lan arabanın olduğu yerde yerde yatma.
sol sol. Tam karşına bak.
Yerde ya, yere yat diyor, yere yatma diyor ya. Ne yapayım oğlum?
Oğlum.
Eren kayanın arkasına falan geç oğlum, bir şey yap la.
Bak tam, tam karşısındaki kayanın arkasında kendine. Öbür kaya var bak gördüm.
Gördüm.
Düştü.
He.
Düşene bak öldü.
He sık ona sık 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 ona.
Eren benim dibime niye geliyorsun ya?
Başka ağaç yok.
Bak diğeri geçiyor.
Götünü kolluyorum işte.
Hop onu da bayılttım.
Orada ormanda. Orada ormanda ağaç çalışıyor lan.
Oğlum bak.
Susturucuyla sıkıyor ya, fark etmiyorlar ya. Eren olmadı sen sıkma.
Bak hele bak, şöyle laflara bak.
Eren alana girmemiz lazım. Sen
Ama sık sık
Te, alın
gittiğin şey.
gördüm o adamı gördüm bak.
terinde sileyim mi yavrum?
Bak adamın öldüğü yere bak, adamın öldüğü yere bak Eren.
Eren, Eren sağında o adam var oğlum Eren. Eren sağında lan, ha
Hani?
Adam
karşında adam var.
Hani, hani sisin orada mı?
Lan. Bak ha adam az önce önündeki loot'u yaptı da gitti.
oğlum
Nasıl görmüyorsun?
bak bak o adamın öldüğü yerdeki şeyi aldı gitti o adam, nasıl görmedin sen?
Ben görmüyorum oğlum. Ben de ben üç buçuk miyop var bende, uzağa göremiyorum.
Eren ikiye iki kaldık.
Bir tanesi solunuzda. O sizin o arka, arka tarafında olmalı büyük ihtimal.
Eren alana gir.
Bomba attım bomba.
Ya Caner.
Aslında doğru diyor. Alana girip adamların ölmesini bekliyor. Mecbur gelecekler buraya.
Kaç tane köşe var burada? Köşeyi dönüyorum geliyorum, köşeyi döndüm geliyorum.
A- Arayın köşede köşede.
Eren gel basalım.
Arayın köşede.
Caner bak orada adam orada bak dikkat et orada.
İyi, iyi o zaman basalım oğlum işte.
Bas ba, ba neydi? Basılmayalım. Sözü unut.
Aa yanımda lan.
He. Nerede lan?
Lan burada bir yerde.
He adam atlıyor zıplıyor ne kaçıyor.
Lan sesi geliyor oğlum. Burada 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 ağacın dibinde.
Tamam adam.
Marked a location.
Nerede oğlum?
Marked a
Burada
Fıstık oraya fıstık.
location.
burada burada.
Aa!
Ah be.
Al.
İkinci olduk.
Arkadaşlar aşağıdan bir abone olup beğenirseniz sevinirim. Videodan bu kadar.
Efendim.